Herkese merhaba. Bugün sizlerle mantar çorbası yapacağız. Akşamları yemekten önce, ana yemekten önce daha doğrusu hepimiz sıcak bir çorba içmek isteriz. Hepinizin de damak zevkine hitap eden bir çorba olacak. Çok lezzetli. Herkese yapmasını tavsiye ediyorum. Şimdi yapılışına geçelim. Tenceremize 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ve yarım yemek kaşığı tereyağımızı alalım, eritelim. Rendelemiş olduğumuz soğanı koyup kavuralım. 2 yemek kaşığı unumuzu ilave edip karıştıralım. Kokusu çıkana kadar karıştıralım. Unumuzu 2-3 dakika kavurduk. Şimdi mantarlarımızı atabiliriz. Mantarlarla birlikte sarımsağımızı da ilave edeceğiz. 2 diş sarımsağımız var. Onu da ilave edelim. Ve mantarlar suyunu çekene kadar karıştıralım. Suyunu salıp çekti mantarlarımız. Şimdi bir paket kremayı boşaltıyoruz ve karıştırıyoruz. Krema kullanmak istemeyenler bir su bardağı süt dökebilirler içine. Kremasını döktükten sonra kaynadı. Şimdi yavaş yavaş suyunu döküp sürekli karıştıralım. 4-4,5 su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Kaynamaya başlayınca bir yemek kaşığı limon suyunu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı karabiberi ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edip karıştıralım. Sürekli karıştırarak kaynamasını bekleyelim. Çorbamız pişmeye devam ediyor. Ben bu aşamada biraz ince doğranmış maydanoz ilave ettim. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Bir 10 dakika daha pişireceğim. Sonra kapatacağım. Bu arada tüm malzeme listesi açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan bakabilirsiniz. Ben çorbaya kaynamış su kullandım. Siz isterseniz tavuk suyu kullanabilirsiniz ya da tavuk bulyon kullanabilirsiniz.
Çorbamız pişti, servise hazır. Bakın kıvamı çok, tam istediğim gibi oldu. Çok güzel oldu. Şimdi servis yapabiliriz. Mantar çorbamızı servise hazırladık. Hem çok lezzetli oldu hem de kıvamı da şahane oldu. İçinizi ısıtacak, damak zevkinize hitap edecek çok güzel bir çorba. Mantar çorbasını sevmeyenler de bu şekilde yaptığı zaman kesinlikle sevecekler. Ondan eminim. Kıvamı da şahane. Evet, sizin de hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz abone olup yorumlarda lütfen benimle paylaşın yaptıktan sonra. Ve Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Deneyeceklere afiyet olsun.